Siz kapının önünde bekleyin, biz giyinip geliyoruz.
Ama bizim size giydirmemiz lazım.
Hayatım sen kimsin beni giydireceksin? Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Var ya ben bu an hiç gelmeyecek sandım. Al hadi giy.
Giymeyeyim. Ben giymeyeyim. Sen giy. Çok güzel bu sana.
Neresi güzel? Gerizekalı mısın sen? Ben bütün geceyi bu an için katlandım. Annem seni gecenin sonunda buraya getirip ben olmadığımı görünce o pörtlek gözlerini görmek istiyorum. Rahatlayacağım. Tamam al. Hadi giy. Hadi bak çok eğleneceğiz. Ay dur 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 dur. Şunu da takalım.
Aa, Naz.
Ki kimse anlamasın. Yakıştı kız. <laughs> Merak etme. Ben de bütün gece yanında olacağım. Bak ben ne giyiyorum. <laughs> Siyahları giyeceğim, bütün gece orada olacağım. Hadi, hadi, hadi giyin, hadi çok eğleneceğiz hadi. <laughs>
Haydi bakalım. Haydi.
Bir saniye, bir saniye ya, bir saniye. Ben neden kızı kaçırıyorum ya?
Aa, erkekliğin şanındandır oğlum. Üzmeyin, ağlatmayın gelinimi diye sırtına alıp götürüyorsun işte.
Artık boş ver ya, artık ben varım, kimse üzemez manasında falanlar herhalde bir şey. Daha ne olacak ki başka?
Kendi üzmesin yeter. Her adeti küçümseyeceğinize neyi neden yaptığınızı önce bir anlayın. Gelin testiyi kırar, bir ömür boyu bolluk, bereket, mutluluk getirsin diye. Damat onu sırtına alır, günahıyla, sevabıyla bir ömür boyu taşıyacağını, başına tac edeceğini ilan eder.
Bir efsaneye göre de kınada kaçırılan kızı damat kalbine yazarmış. Ve onu oradan kimse silemezmiş. Ya?
Allah Allah. İnanmıyoruz değil mi böyle şeylere?
Oğlum sen hayırdır ya? Kızımızı taşıyamayacağım diye mi korkuyorsun?
Ne demek oğlum? Neden korksun benim torunum? Bal gibi taşır onu. Bunca sene taşımış, şimdi mi taşıyamayacak? Hadi oğlum al getir.
Evelallah. Taşır torunun dede.
Tabii.
Evelallah lan. Ben sen miyim? Taşırım dede. Bir gaza geldim ya.
Hadi
Haydi bakalım. Bravo.
Aa, ağlama artık. Nazım her şey çok güzel olacak.
Yeet! Yeter artık ya. Gelinimi ağlatıp durmayın, canım sıkılıyor ha. Kızı alıp çıkacağım, yeter bu kızı ağlattığınız. Sorun olmasını istemiyorum, sakin olun.
Gel bakayım.
Bak.
Gel bakayım. Gel buraya. Gel bakalım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Lan resmen madar ettiler ya. Yarın ne olacak? Atla mı geleceğim? Bıraktım. Bana bak. Hafiflemişsin ha. Detoks mu fasting mi? Ne oldu, dilin mi sulu kız? Öyle mi yapılıyor? Ha? Sen ne çeşit bir manyaksın ya? He? Kızın yerine kına yakmak ne ya? Sırada ne var? Gerdeğe mi gireceksin yerine? Ha doğru. Onu daha önce yaptın zaten.